Bir zamanlar gökyüzüne bakmayı çok seven Eslem adında bir kız yaşardı. Eslem bulutların şekillerine bakarak hayaller kurmayı çok severdi. Bazen bir bulut bir tavşana, bazen bir kaleye benzerdi. Bir gün Eslem gökyüzünde çok ilginç bir şey fark etti. Bulutların arasında rengarenk balonlardan yapılmış bir kale vardı. Bu gerçekten var mı diye düşündü. Ama evet, o renkli balon kalesi gökyüzünde parlıyordu. Tam o sırada minik bir balon kuş yanına gelip cıvıldadı. Eslem, balon krallığı büyük bir tehlikede. Hemen yardıma gelmelisin. Eslem çok şaşırdı ama merakı daha da arttı. Balon krallığı nerede? Oraya nasıl gidecekti? O anda küçük kuş ona sihirli bir balon verdi. Eslem balona dokununca hafifçe havalandığını hissetti. Önce biraz korktu ama sonra rüzgarın onu yumuşakça yukarı taşıdığını fark etti. Bulutların arasından süzüldü. Rüzgarın sesini duydu, gökyüzü masmaviydi. Uçtu, uçtu ve sonunda balon krallığına vardı. Krallık gerçekten çok güzeldi. Havada süzülen rengarenk balon evler, balondan ağaçlar ve hatta balondan yollar vardı. Krallığın tam ortasında büyük altın renkli bir balon sarayı duruyordu. Eslem tam çevresine bakınırken uçan kral onu karşıladı. Eslem, kötü rüzgar canavarı tüm balonlarımızı patlatmaya çalışıyor. Eğer onu durduramazsak krallığımız yok olacak, dedi. Tam o sırada gök gürültüsü gibi bir ses duyuldu. Kocaman, gri renkli, suratsız bir rüzgar canavarı ortaya çıktı. O kadar güçlü esiyordu ki balon evler sallanmaya başladı. Balon krallığındaki herkes kaçışıyordu. Küçük balon kuşlar rüzgarda uçuyor, balon çiçekler kopup havada savruluyordu. Eslem çok cesurdu. Hemen yardım etmek istedi. Ama rüzgar canavarı çok güçlüydü. Ne kadar yaklaşırlarsa onları geri savuruyordu. Eslem'in aklına harika bir fikir geldi. Krallığın en büyük balonlarını kullanarak kocaman bir rüzgar çarkı yaptı. Bu çark döndükçe rüzgarı geri üfleyecekti. Eslem ve Balon Krallığı'nın halkı çarkı hızlıca şişirip yerine koydular.
Tam rüzgar canavarı bütün gücüyle esmeye başladığında çark döndü, döndü ve rüzgar canavarının rüzgarını ona geri gönderdi. Canavar şaşkına döndü. Ne kadar sert eserse rüzgar ona geri dönüyordu. Sonunda dayanamayarak uzaklara uçtu. Balon Krallığı yeniden güvenli hale gelmişti. Tüm halk sevinçle Eslem'i alkışladı. "Teşekkür ederiz Eslem. Sen olmasaydın krallığımız yok olabilirdi," dedi uçan kral. Eslem gülümsedi. "Arkadaşlarıma yardım etmek benim için bir onur," dedi. O gece balon krallığını aydınlatan rengarenk balon fenerler yapıldı. Gökyüzünde sihirli bir ışık gösterisi oldu. Eslem ve balon kuşu birlikte dans ettiler, gülüp eğlendiler. Ama artık eve dönme vakti gelmişti. Küçük balon kuş Eslem'e geri dönmesi için bir sihirli balon daha verdi. Eslem balona dokundu ve yavaşça aşağı inmeye başladı. Eve döndüğünde sanki bir rüyadan uyanmış gibi hissetti. Ama gökyüzüne baktığında uzakta balon krallığını ve küçük balon kuşunu görebiliyordu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz.